Arkadaşlar merhaba. Gemi yükseltmesine bakalım neler değişecek. Nasıl yükseltebiliriz? Onları da görelim. Şöyle genel kontrol bölümüne gidiyoruz ve gemi yönetimi diyoruz. Soldan gemi yükseltmesine basıyoruz. Bakın burada gereken şartlar görünüyor. Okyanus keşfi seviyenizin ikinci seviyede olması gerekiyor. 1500 puandan fazla olması gerekiyor. Bunları nasıl arttıracağınızı ben size daha önceki videolarımda gösterdim. Şimdi bakalım ne değişecekmiş. Geminin omurgasının gücü 2000 olacak. Çince bir şey 1500 olacak. Büyük ihtimal o da şu kurtarma platformumuz. Burada ayrıntılar yazıyor. Depolama bölmesi artacak. İticinin gücü artacak ve kokpit. Hemen yapalım. Bir şey değişeceğini sanmıyorum. Renk falan bir şey değişeceğini. Evet. Bakalım. Evet, hızında bir değişiklik olmadı. Ağırlık 600 kiloya çıktı. Bakalım şöyle depolama bölmesine. Evet, 600 olmuş sadece. Bu arada yeni bir şey keşfettim. Şuradan okyanus seferine tıklayıp kurtarmayı otomatik olarak yaptığınızda daha güzel hediyeler veriyor. Onu fark ettim. Her bir kurtarma yaptığınızda biliyorsunuz şunun altında barlar var. 6 tane bunda, 6 tane de bunda var. Her bir bar yarım saat demek. Oradan otomatik kurtarma yaptığınız zaman bu 6 saatte bitiriyor otomatik kurtarmayı. Tamamen doluysa eğer kurtarma haklarınız. Mesela daha kısa yapmak istiyorsanız gelin geminize, şunlardan birer tane harcayın. 5 saatte bitirin mesela. Öyle de yapabiliriz. Şimdi bakalım şu mavilerden verebilecek miyiz? Onu da merak ediyorum. Ona bir bakacağım. Sanırım burada deniz feneri vardı. Gidelim bakalım.
Evet, deniz fenerimiz burada. Bakalım mavi ödülden alabilecek miyim? Ne olduğunu da beraber görmüş oluruz. Takas malzemeleri dedim. Evet, hala yeterli değil. Şunlara bakalım neler veriyor. Şu mavi ve mor olanlar bittiği zaman onları da göstermek için video çekeceğim. O zaman şimdilik benden bu kadar. Sonra görüşürüz. İyi oyunlar.